Herkese merhaba. Bu dersimizin konusu spor. Kelime size bence biraz tanıdık gelmiş olabilir. Çünkü dünyanın birçok dilinde aynı kelimeyle anılır. Ne olduğunu hatırlayamadıysanız şimdi görselde birlikte bakalım. Nasıl? Tanıdık geliyor mu? Şöyle bir bakın soldan sağa. Hadi başlayalım. Güreş. Türklerin atasporu olarak bilinir. Futbol. Birçok dilde yine aynı isimle anılır. Ayak topu. Dünya Kupası'nı birçok insan heyecanla izler, değil mi? Basketbol. Ne olduğunu hatırladınız bence. Handbol. Voleybol. Ve halter. Devam ediyoruz. Jimnastik. Tenis. Kortlarda oynuyoruz. Boks. Dağcılık. Biraz fazla heyecanlı gibi. Yüzmek. Ben yüzmeyi çok severim. Koşu. Nasıl? Sporların hepsini hatırladınız değil mi? Bu dersimizi de böyle tamamladık. Sonraki derste görüşünceye kadar hoşça kalın. Güle güle.